Ee, evet arkadaşlar, bugün başlıkta da gördüğünüz üzere yeni bir kask alacağım. Yeni kaskım olacak bugün. Geçen gün geçen günlerde işte kaskımı motorun üzerinden bırakırken kendiliğinden düştü. Ee, ve her iki mekanizması da kırıldı. Vizörün mekanizmaları kırıldı. Gittim sordum, mekanizmaların tanesi ee, sekiz yüz T L. İki tanesi yani iki bin liraya denk geliyor neredeyse. Ee, ben de iki bin lira o iki mekanizmaya gerek duymadım. iki bin lira o mekanizma vereceğime kendime yeni sıfır bir kask alırım dedim. Üzerine bir miktar para da bırakarak tabii ki de. Bu arada her şeyin fiyatı gerçekten çok uçuk. Ee, o nedenle yeni kask almak daha mantıklı buldum. Ee, şimdi Ramazan dostumla görüşeceğim hem. Ee, hem de beraber gidip bana yeni bir kask almış olacağız. Bu arada dün, e, bugün günlerde cumartesi arkadaşlar. Dün karneler günüydü. Öğrencilerimizin, kardeşlerimizin e, başarıların devamını diliyorum. Umarım herkes hak ettiği yere, hayal ettiği mesleğe e, varır. Ben şahsen zamanda okumadım. Zamanda okumuş olsaydım e, şu an sevdiğim, istediğim mesleği yapmış oluyor olacaktım yani. Mesleki olarak hayalim hep polis olmak vardı. E, gerçi şu an okuyorum da bakalım nasip kısmet inşallah. Yine olabiliriz belki yani. Allah büyüktür. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. İlgili video çekmemizi istiyorsanız e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çekinmeyin, gücenmeyin. O ne ya? Köpek sesi mi geliyor? Abone olmak, video beğenip paylaşmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yani destek olursanız çok mutlu olurum.
Ve şimdi burada kamerayı kapatıyorum arkadaşlar. Gittiğim yerde tekrar e, kamerayı açıp sizlerle beraber olacağım. Kendinize iyi bakın. Gittiğim yerde görüşürüz. Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Bozay Yılmaz. Ee, biliyorsunuz ki kask almaya gittim ben. Ee, yolda giderken size anlatmıştım bunu zaten. Ee, biliyorsunuz ki sürekli bir kullandığım bir kaskım vardı. Axis. Ee, Axis kullanıyordum. Ee, artık değişmesi gerekiyordu bu kaskın. Hem eskildi hem de e, vizörün mekanizmaları kırıldı geçenlerde. Gittim mekanizmalar fiyatını sordum. Daha doğrusu e, yüksek bir meblağda fiyatı vardı onun. Tanesi bin liraya kadar bir fiyat çektiler arkadaşlar. Ee, onun için dedim ki bin lira buna vereceğim ben. Zaten kaskımın da yenilenmesi lazım. Kendime de bir yeni kask alayım dedim. Ee, birkaç modele baktım. L S iki olsun, başka bir e, diğer markalar olsun. Farklı farklı markalar. Baktım fiyatlar da ciddi anlamda baya bir şeydir, e, pahalıdır. Hangisini alsam almazsam zaten benim de beğendiğim bir model vardı. Benim bir tane arkadaşım da var. A G V. A G V marka zaten kendini kanıtlamış bir marka. E, bunu hiçbir şekilde anlatmama yani şey e, söylememe gerek yok zaten. E, o nedenle e, K, K bir S karar verdim daha doğrusu. Şimdi e, onu size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kutusunda herhangi bir şey çıkmıyor. Sadece bir bu kılıf çıkıyor. Ee, kılıfın haricinde işte stickerlar, iki tane sticker falan çıkıyor. Ben onlara, onları zaten gerek duymadım. Aldığım yerde direkt taktım. Kaskım şu şekilde arkadaş. Beyaz rengini aldım. Şurada kaskım. Şu şekilde arkadaşlar. Beyaz rengini aldım. Niye beyaz aldım dersen arkadaşlar. Siyah da vardı. Siyah çok güzeldi arkadaşlar. Yalnız şeydi, e, bedeni olmadığı için ben de bunu denedim. Bana da gayet uydu. Yanında arkadaşım vardı, Ramazan dostum. Onunla beraber almaya gittik. Burada da Ramazan dostuma da selam olsun. O da beğendi sağ olsun. Şu şekilde arkadaşlar. Orada alırken bir de kamera aparatımı falan da taktım.
Ee, çok sağlam bir aparat ama hiçbir şekilde e, şey yapmaz, e, çıkmaz yani. Motorda da şu şekilde arkadaş. Motorla uyum oldu mu diye soracaksa pek fazla uyum olmadı. İşte gri, nardo gri ile beyaz ne alaka falan derken. Bunu ilerleyen zamanlarda şey de yapabilirsin arkadaşlar. Ee, çeşit çeşit işte stickerlar falan da yapıştırabilirsin. Stickerlar. Daha güzel bir hal olabilir. Değişiklik amaçlı mesela. Bir de bunun cam vizörünü de değiştireceğim. Renkli bir vizör taktıracağım. Ee, bunun pardon. Ee, şeylerine baktım. İnternetten baktım. İşte beyaz modeline, beyaz rengine hangi e, vizör daha yakışıyor ona da baktım arkadaşlar. Bir tanesini beğendim. Çok aşırı güzeldi hatta. Zaten ilerleyen süreçte e, vizörü de taktığım zaman orada da zaten görmüş olacaksınız. Hatta vizörü taktığım zaman da bunun videosunu çekip tekrar sizlerle paylaşmış olacağım. Ee, durumlar bu şekilde arkadaşlar. K bir S diye geçiyor. Şu şekilde böyle. Hatta takayım sizler için. Takarken de böyle. Bunun tek kötü bir yanı var arkadaşlar. Şu zömpertisi işte. Şu şekilde. Böyle. Bir, bir şekil şuklu var işte. Ben şahsen beğendim. Bu kesinlikle bir reklam falan değil arkadaşlar. Hiç anlaşılma olmasın. Ee, tavsiye ediyorum. Hani arkadaşlar biraz pahalı bütçesi olan var, olmayan var tabii ki. O ayrı mesele, tartışılır o ama e, tavsiye ederim gerçekten. Bunu bir iki gündür kullandım. E, sizler için de hem içinde bakın e, rüzgar sesi alıyor mu almıyor mu diye. E, arkadaşlar hiçbir şekilde rüzgar falan almıyor. Ses falan almıyor. Telefon çalıyor. Ulan dur seni arayacağım diye. Seviyorlar beni sağ olsunlar arkadaşlar. Ee, kılıf da şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir A G V'nin logosu var, amblesi var. Ne diyorlar artık? Markası var. İçi de pamuk. Ciddi anlamda çok güzel e, yapmışlar arkadaşlar. Hiçbir şekilde çizik müzik falan da şey yapmaz yani. İz bırakmaz. Güzel yani. Ben beğendim şahsen arkadaşlar. Ee, onun haricinde şurada iki tane havalandırma kanalları var. Burada bir tane var. Üç tane daha doğrusu. Şu şekilde.
Ondan sonra ya bu bir inceleme videosu falan değil kesinlikle, zaten YouTube'dan izleyebilirsiniz. Sadece almış olduğum kaskımı sizlerle paylaşmak istedim. Ee, bir buçuk kilogram ağırlığındadır. Bundan bir önceki kaskım baya bir şeydi ya. Ee, ne diyorlar, ağırdı. Kafada baya bir ağırlık yapıyordu yani. Ama bu çok hafif. Güzel, beğendim şahsen. Dediğim gibi e, buna bir de vizör sipariş edeceğim. O vizörü de taktı, takınca da videosunu çekip sizlerle paylaşmış olacağım. Ee, başka neyle ilgili video çekmemi istiyorsanız arkadaşlar onu da yorum kısmında belirtirsiniz. Ee, kendimizce öyle bir video falan çekmiş olacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, bir sonraki videoda da görüşmek üzere.